Merhaba, ben Deniz Türkçü, Eforsuz Yaşam Hareketi'nin kurucusuyum. Sizler için İmkansızı Nasıl Yaşarsınız isminde mini bir video serisi hazırladım. Her bölümde imkansızı yaşamak, hayallerimize ulaşmakla ilgili genel gelen sorulardan birkaçına yanıt buluyor olacaksınız. Ve bu bölümdeki konumuz imkansız hayalinize ulaşmak için bir başkasının imkansız hayaline yardımcı olun.
Aslına bakarsanız bu öğrettiğim hiçbir şey bir ders ya da öğreti değil. <laughs> Çok fazla kelimelerime takılmadan beni dinlerseniz anlattığım her şeyi içinizde sizin de bildiğinizi göreceksiniz.
Aslında bunların
Bunların hepsini kendi ruhunuzda hepiniz biliyorsunuz. Size size anlatacağım gibi bir şey de bir sonuçta doğuyor aslında. İlk olarak imkansızı nasıl yaşarsınız kursunun birazcık hem de yapısından bahsedeceğim size. Bu kurs böyle çok aktif ya da size bunu yapın, bunu yapmayın tarzında çok fazla içerik veren bir kurs değil. Ya da çok aktif bir enerjisi olan bir kurs değil. Aksine daha durağan, daha sıradan, ekstra sıradan ve ekstra durağan nasıl olursunuz? Ve bu sayede yaratım nasıl yapılır? Bundan bahsediyor olacağım. Bu durağanlık hiç aksiyon almayacaksınız anlamına gelmiyor. Tabii ki de birçok şey yapıyor olacaksınız bu süreçte ama ruhunuzu gerçekten hissetmek ve ruhunuzun durağanlığıyla buluşmak ve tabii ki bedeninizin de, ikisi çünkü tek bir oluşum. İkisinin durağanlığını yaşamadığınız sürece aslında kendinizi hissetmiyor oluyorsunuz ve bu da böyle zıp zıp bir enerji yarattığı için sürekli, ondan da bahsedeceğiz, olmayan egodan. Bir şüphe enerjisi ve istemediğimiz, yani bize ait olmayan birçok enerji beraberinde getiriyor. Bu enerjiler gerçek değil, sadece enerji akışı. Bütün bu şüphe, endişe, korku vesaire bizim doğamızda olan şeyler değil. Sadece içinde bulunduğumuz sistemin doğasında olan şeyler. Yani onlar bize ait değiller. O yüzden ben size bu kursta size ait olan şeyleri anlatıyor olacağım. Sizin doğanız nasıl, insanın doğası nasıl ve her şeyin doğası nasıl? Ve ikisini birbirinden ayırt ediyor olabileceksiniz bu kurs sayesinde. Aynı zamanda da imkansızınıza doğru ilerlemeye başlayacaksınız ve onu hayatınızda yaşamaya başlayacaksınız. İlk olarak Eğer bir acı içerisindeyseniz, zor bir dönem geçiriyorsanız ya da hayatınız boyunca kendi içinizdeki savaşları fark ediyorsanız ve o savaşlarla yaşamaktan, o içsel kargaşayla yaşamaktan sıkıldıysanız artık bu birinci kısım size çok yardımcı olacak bir kısım olacak. Çünkü ne kadar da mutlu birer insan olursak olalım, ne kadar da işte lay lay lom ya da benim hayatım zaten çok mükemmel, her şeyim zaten çok iyi, çok yüksek titreşimlerdeyim tarzında ya da çok düşük titreşimlerdeyim, çok kötü bir hayatım var ve işte bir iniyorum bir çıkıyorum <laughs> falan tarzındaysanız, yani kim olursanız olun, nasıl bir durumda olursanız olun, teninizin rengi, yaşınız, başınız, hiçbir şeyiniz fark etmeksizin kendi içinizde durağan ve sakin bir alanı bulmanızı istiyorum ilk olarak sizden. Ve bu acılar ya da içsel savaş ya da çatışma ya da fark ettiğiniz yoğun zihinsel aktivite size ait değil bahsettiğim gibi. Ama o aktivite hep orada ve bu aktivitenin bir sebebi var. Yani tesadüfen orada değil. Neden orada olduğuna da çok fazla dalmayacağım. Çünkü herkes için bu farklı bir sebepten orada olabilir. Her beyin, her zihin, her insan farklı çünkü. Kimi bir travma yaşamış olabilir, o yüzden yoğun bir zihinsel aktiviteye sahip olabilir. Kimi insan hiçbir şey yaşamamıştır ama zihni bazı konularda çok fazla düşünmeye meyillidir. Fark etmez. Ancak burada önemli olan içsel olarak bir huzurun ya da huzursuzluğun varlığından bahsediyorum. Ya da dışsal olarak bir huzurun, huzursuzluğun varlığından bahsediyorum. Acı olarak bahsettiğim şey de bu aslında. Bunun birçoğu, hatta bence hepsi gereksiz bir acı. Yani bizim zihinsel aktivitemizin kendi kendine yaptığı bir zihinsel acı. Dolayısıyla böyle bir acı varsa ve dışa tezahür etmişse, yani fiziksel dünyada bunun karşılıklarını görüyorsanız, aynada size yansılanıyorsa bu acı, sürekli aynı patern tekrar ediyor olabilir, bir hastalık nüksetmiş olabilir ya da zor bir dönemin içerisinden finansal bir acı olabilir ya da ilişkisel bir şey olabilir. Bilmiyorum konunun ne olduğunu. Çok önemli değil açıkçası konunun ne olduğu da.
Burada kendi acısına odaklanan bir insan silüeti var. Yani zihin bunu kendisi yapıyor aslında. Kendi acısına odaklanıyor ve kendi acısını gözünde daha da büyütüyor. Ve aslında olmayan ekstra düşüncelerle onu daha büyük bir hale getiriyor. Bir olay yaratıyor yani. Sizden istediğim bu modülde kendi acılarınızdan odağınızı almanız ve yardıma ihtiyacı olan ve bunu isteyen birine yardımcı olmaya başlamanız. Bu imkansızı yaşamak için bence elzem bir şey. Çünkü ben ilk bununla başladım diyebilirim size. Çünkü kendi içimde sürekli bir şeyleri büyüten ve bu çok küçük bir yaşta oldu bende. 5-6 yaşlarımdaydım, hatırlıyorum ne zaman olduğunu da. Kendi içimde olayları büyüten, abartan, olduklarından farklı göstermeye çalışan hatta bir zihinsel sesi fark etmemle başladı ve dedim ki ben bu sesle bütün ömür boyu yaşayamam ve benim kendimden <laughs> ya da olduğumu zannettiğim şeyden daha büyük bir şey bulmam gerekiyor. Kendimden daha büyük bir şey olmalı ve bunu bulmak için ben bakmalıyım. Kendimden daha büyük ne olabilir? Ve kendimden daha büyük bir amaca hizmet edersem ancak bu kendim dediğim, olduğumu zannettiğim konseptin benden gideceğini biliyordum kendi içimde. Ve bu zaten olmayan zihin, yani zaten bir varlığı olmayan ego dediğimiz şey, ama o bir varlık değil yani o sadece bir enerji geliş gidişi. İçinde yaşadığımız için ve bilincimiz olduğu için onu hissediyoruz. Bu şeyin geliş gidişin bir kimliğe dönüşmemesi pek mümkün değil hayatta. Yani birçok kimliğe dönüşüyor. Biz kendimizi bununla tanımlıyoruz. Zihin farkında olmadan yapıyor bunu. Ne kadar farkında bir insan olursanız olun bunu zihniniz yapacaktır yani. Kendinizi bazı düşüncelerle tanımlayacaktır kendisine. Ama egonun aslında sadece düşüncelerin enerjisel geçişi olduğunu bildiğinizde onlardan korkmuyorsunuz ve aksine onların sizde hissettirdikleri sadece bir data veriyor size ve size birer veri veriyor ve onları hissediyorsunuz. Bu da düzenin doğal ve mükemmel zekanın bir parçası. Bunu bilmeye başlıyorsunuz. Ancak kendinizi onunla tanımlamanız da bunu bildikçe azalmaya başlıyor. Yani o sürekli gelip giden ben buradayım, Edasıyla ben buyum, ben şuyum, nerede hani kimse beni alkışlamıyor mu? Hani kimse yok mu bana aferin diyecek? Ya da işte beni kimse görmüyor, beni kimse sevmiyor. Hani nerede? Biri de bana desin ki aferin, sen de buradasın, ben de senin yanındayım, iyi yaptın <laughs> vesaire. Ya da sürekli şüphe içerisinde mesela olacak mı, olmayacak mı, bana ne olacak vesaire gibi. Bu ses yok olmaya başlıyor. Dolayısıyla bu ilk derste sizden istediğim şey kendi acınızdan, yani o gereksiz acıdan, aslında onun gereksiz acı olmasının sebebi bizim onun hakkında daha fazla düşünce üretmemiz. Bundan sıyrılmak sürecindeyiz aslında hepimiz. Eğer bilinçli, daha bilinçli olabilirsek ve bunları fark edebilirsek, kendimizin ne olduğunu fark ettikçe ne olmadığı çok daha netleşmeye başlayacak çünkü. İşte sizden istediğim bugün gerçekten yardıma ihtiyacı olan birine yardım edin ve bunu isteyen birisi olsun bu. Ve böyle birisi yoksa çevrenize sorun. Ben gönlümden kime yardım etmek istiyorum, kimi önemsiyorum, kimi umursuyorum diye bir sorun. Ve ikinci olarak da kendimden daha büyük bir şey ne olabilir ve buna kendimi nasıl adayabilirim ve bunu bulmak için hangi yöne bakmalıyım? Daha önce bakmadığım bir yöne bakmalıyım çünkü bunu bulmak için. Kendimden büyük olan şey ne ve bu amaç ne? Onun karşınıza çıkması için onu kendi içinizde araştırmak yönünde bakın. Eminim bulacağınıza, eminim yardıma ihtiyacı olan birisini de bulacağınıza. Şöyle bir ipucu vereyim sadece bu yayına özel, bu konuyla ilgili. Gerçekten sizin ihtiyacınız olan bir konuda birisine yardımcı olun. Mesela paraya mı ihtiyacınız var? Paranızdan verin. Mesela sağlığa mı ihtiyacınız var? Sağlıkla ilgili bir şey yapın. Atıyorum bir hastayı ziyaret edin. Mesela size nazar mı değdi atıyorum. Nazara iyi gelecek bir şey yapın. Mesela birisine bir şey yapın. Güzel bir söz söyleyin ya da ne bileyim işte dediğim gibi bir hastayı ziyaret edebilirsiniz. Paranızdan verebilirsiniz.
Ya da size bir ev mi lazım? Rahat bir uyku mu lazım? Rahat bir yatak mı lazım? Bir yatak verin birisine ya da birisine rahat uyku, ben kime rahat uyku uyutmuyor olabilirim diye sorun ve o insana yardımcı olun. Örneğin, bunun örneği mesela ailenizle aranız iyi değilse ya da eşinizle aranız iyi değilse ya da çocuğunuzla aranız iyi değilse onlar sizin <laughs> bu ilişkinizi düşünmekten rahat bir uyku uyuyamıyor olabilirler. Ve atıyorum ilişkinizi iyileştirmek için bir adım atın. O yüzden gerçekten hangi konuda ihtiyacınız varsa o konuda birine yardımcı olun. Bu da bir ipucu olsun benden size. Bu haftalık, yani bu konu burada bitiyor. İkinci videoya geçmeden önce bunu iyice özümseyip tekrardan dinlemek isteyebilirsiniz. Anlamış da olabilirsiniz. Anladıysanız anladığınız kadarıyla direkt devam edip ikinci bölüme geçebilirsiniz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için ve katılım gösterdiğiniz için.